Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben RageSector, oğlum Ray. Geçenlerde bir VS başlatmıştık UC hediyeli karne hediyesi olarak. Bunun dağıtımlarını gerçekleştirdik. Buyurun videomuza geçelim. Enigma geldiyse şeref vermiştir babalar. Güzel. Oğlum o 12 takımlık sarmaz bu akşam ya. Yani şu oyun bir bitsin. Yani şu an 10 kişi kaldı. Arkadaşlar kesinlikle yani tanıdıkları özel bir şey yaptım yok. Bilginiz olsun. Ama yani ilk gelen kişi alıyor. Hak yeme şansım sıfır. Hani bu konuda beni anlayışla karşılayın. Dört parmak abi. Sağ alt köşede kamerayı da açısından görebilirsiniz. Buyur abicim, Ninja iste artık. Grup koduyla alıyoruz. Grup koduyla alıyoruz arkadaşlar.
Öl öl öl.
Normal.
Ne bu?
Adam diyorum normal diyorum yani şey yaptı ya. Biraz geriye çekmeseydi kendisi. iPad mini değil Esat. iPad Pro yüksek. Aynen Alper. Abi takipler, beğeniler sizlerden ricam.
Bak o şey var ya. Hesap verdim o kişi.
Hı hı. Biliyorum. Öğrenecek yavaş yavaş ya. Yavaş yavaş öğrenecek kardeşim. Tamam, tebrik ediyorsun. Devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde aç hemen. Aferin. Arkadaşlar aleykümselam Linux. Bakın bırakıyorum. Açmıyorum. Bilginiz olsun. Çağan'ım şöyle söyleyeyim değerli kardeşim. Yaşar hoş geldin. Ben hepsinin notunu alacağım. Bunların gönderimini de sağladıktan sonra da paylaşımlarını yapacağım. Bilginiz olsun.
Kalbim.
Başka gün, başka gün. Arkadaşlar bunu hemen anlık attığımız zaman tabii o zamanlar da gelecek. Yani bunları anlık atabileceğimiz durumlar da gelecek. Merak etmeyin. Az sabır. Önümüzdeki RP'de de gene 15 tane çekiliş yapacağız. Bakın net olarak söylüyorum.
Ama
Emülatör rest yani girmeyecek. Yaşarım 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi var. Yok yok Lennox sorun yok.
abi nasıl ya? Yok yok.
Ali Yavuz oğlum oynuyor 9 yaşında. Arkadaşlar sağ alt köşede kamera görüntüsü var. Bakın oradan da görüntüleyebilirsiniz ellerini. Handcam yaptık yani.
Reloading!
Berat hoş geldin Berat. Görüyorum kardeşim. Kardeşim yapacak bir şey yok.
Anne.
120 FPS.
Cover me!
385 gönderiyoruz arkadaşlar. vipoyunpazarı.com'dan sizlere hediye. Karne hediyesi.
The red team is in the lead.
Oo.
Eyvallah kardeşim. Yo, inanın yer var normalde de kendisi bu şekilde durmak istiyor. Saygı duyuyoruz. Diğer RP'de çekiliş yapılacak arkadaşlar. Oyun oynamayacağız zaten. Misafirimiz arkadaşlar.
Half of the match is over, and the blue team is
Şu an berabereyiz evet. Alan kazanır. Ha yok abiciğim.
Bak. Tebrikler.
Can Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar.
Senin canın bir bir.
Yani muhtemelen öyle olur zaten arkadaşlar ya. Canım kardeşim kaç kişi kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 kişi almış.
Kanka benim oyun tarzım kanka. Kabul edemezseniz oynamayın.
İlk gelen oyunu kazanan ucunu alır. Vallahi şu an arkadaşlar oyun tarzıyla alakalı hiçbir şey yapamayız. Neyse o. İstanbul Sultan Gazi. Evet arkadaşlar grup kodunda. 385. Nokta koy Hüseyin düşmeyen yazıysa.
Ya.
Ragnar. E canım görmedim kusura bakma, nokta atmışsın da abi demişsin, kusura bakma kardeşim. Telefona bakmıştım da. Aleykümselam Salih, hoş geldin. 9 yaşında abiciğim. Aleykümselam. Hassasiyet veremiyoruz da. Mertel evet. Yani ben Kastamonluyum.
In the lead. Half of the match is over, and the red team in the lead.
Eşim Bingöllü. Cross okuyorum şu an seni. Hassasiyet yok.
Evet. Benim Hayır lan. Yeter.
Teşekkür ederim Eren'ciğim. Yani evet beraber oynayarak yetiştirdik kardeşim. Biraz daha aktif.
Point for the red team.
Teşekkür ederim. Sağ olun kardeşim. Çok güzel yakaladın ha.
Biliyorum ya ben artık. Çiğdem'i ben ezbere biliyorum ha.
<laughs> Can.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak bak. O beni silsi.
Hesabı yani baba oğul olarak biz kendimiz yaptık.
Tamam bak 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 arkada arkada arkada. Arkada arkada arkada. Bak bak bak. Oo bir anda ev koydu.
Jiroskop var.
Neye girdin ki?
Oyuna girdim ya, Esat atmış. Hani ben çünkü kimin olduğunu bilmiyorum. Aynen 3 kilo evet.
Ben neymiş sabahları girmeyeceğim. Ben söyleyeceğim.
Miro karnesi iyi çok şükür. Bir problemimiz yok. Yani bütün kardeşlerimizin tablet iPad Pro M4 arkadaşlar.
Uy!
tr.rise. Yok, Rise is back. Sınıfında yani öğretmenin hiçbir öğrencisine vermemiş kardeşim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Toparlar
Rüzgar, ailelerin düşüncelerine saygı duymak gerekiyor. Bakın ben de normalde yani çok oynadığı için bunu net bir şekilde dile getirerek söylüyorum sizlere, yanlış anlamayın. Burada 4'e gidiyor abiciğim, evet. Hani burada kesinlikle İstanbul'dayız abiciğim.
Hayır hayır.
Sultan Gazi.
Hayır, kurşun bile.
The red team is in the lead.
Hayır.
Güzel. Evet arkadaşlar. Sponsorluk neticesinde vipoyunpazarı.com aracılığıyla sunmuş olduğumuz hediyelerinizi hesaplarınıza yükledik. Güle güle harcayın. Hoşça kalın.